Herkese merhabalar. Ee, tekrardan Ceylan hocamızla birlikteyiz. Kendisi daha önceki videomuzda da bize çok güzel bir bilgi paylaşımında bulunmuştu. Ee, psikolog, doktora sonrası araştırmaları yapmak üzere şu anda Amerika'da. Çok güzel de bir YouTube kanalı var. Aşağıda linkini paylaşacağım. Ee, çok güzel hakikaten içerikleri olan bir YouTube kanalı. Bence mutlaka bir bakın, e, takip edin. Çok güzel bilgileneceksiniz eminim.
Teşekkürler.
Bugünkü konumuz hazır psikoloğu da bulmuşken, bedava danışmanlık alma şansımız varken, bu yüksek lisans tezi yazarken, doktora tezlerini yazarken, makaleleri yazarken birçok akademisyenin karşılaştığı aslında umutsuzluk durumu.
Evet.
Bu yaşadıkları o psikoloji. Hem bundan birazcık bahsedeceğiz. Belki bahsederken siz de birazcık rahatlatmış olur. Çünkü herkesin başına gelen bir şey bu. Çok normal. Tahminim öyledir. Psikoloğumuzun yanındayken bana laf düşmez ama. Hem de bunu birazcık nasıl başa çıkabilirsiniz? Ee, birazcık onlara da değineceğimiz bir video olacak.
Tamam. Tamam.
Öncelikle herhalde şeyden başlayabiliriz hocam. Neredeyse herkesin başına gelen bir şey bu. Yani bu makale yazma süreçlerinde de ben de çok yaşıyorum. Yani böyle yeter, ya galiba yapam her yazdığım makalede neredeyse e galiba ben bu işi yapamayacağım duygusunu hissediyorum belli bir noktasında. Böyle başından ka- oturmak istemiyorum, kalkmak istiyor, istiyorum. Ama bir şekilde işte ona mücadele etmeye çalıştım. Kendi kendime profesyonel olmayan benim de tekniklerim var.
Hı hı.
<laughs> Çok profesyonel olmadığı belli, çok fazla şey ortaya koyamıyorum ama bu nasıl bir duygu, nasıl, neden ortaya çıkıyor? Belki birazcık bundan bahsedip sonrasında da aha.
Tamam. Başlayalım. Şimdi e, o umutsuzluk evresi var ya, onu oraya giden o dönemi biraz açıklayalım.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi şöyle bir şey var. Ben de o dönemden geçtim. Hala da geçiyorum arada bu arada. Herkes geçiyor. O akademideki birçok, yani profesörü de geçiyor, doktor öğrencisi de, yüksek lisans öğrencisi de, herkes aynı şeyi yaşıyor.
Hı hı.
Bir Word dosyasını açıyorsunuz ve yazamıyorsunuz. Boş boş bakıyorsunuz, sonra bakıyorsunuz YouTube'da kedi videoları izliyorsunuz.
Evet. Aynen.
Ee, o döngüye şöyle se- birkaç sebebi var. O döngüye girmeden önceki aşamaları anlatalım. Sonra neler yapabiliriz? Şimdi e, akademide e, süpervizörünüzle olan ilişkiye göre bazen yazmak istediğiniz şeyi bilemeyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Biz böyle şu an doktor öğrencileriyle yüksek lisans öğrencilerini düşünelim.
Hı hı.
Olur mu? Öyle düşünelim.
Evet.
Şimdi e, tezinizi yazmanız lazım. Hoca e-mailinize geri dönüş yapmıyor ya da hoca e-mailinize geri dönüş yaptığında da kafanız daha da karışıyor. Tamam mı? Böyle düşünelim.
Türkiye'de çok yaşanabilecek durumlar.
<laughs> Evet. Mesela belirsizlik.
Hı hı.
Bu aşamada olan şey belirsizlik. Ben kafanız böyle şey oluyor. Ben bu Word dosyasına ne yazacağım? Sadece o yazılacak şey değil. Aynı zamanda e, ben bu tezi bitirebilecek miyim? İş bulabilecek miyim? Başarısız olacak mıyım? İşte o kaygılarla beraber eğer bir potansiyeliniz varsa bile yazamıyorsunuz.
Değil mi? Başarısızlık riski.
Şimdi o stres faktörlerini biraz e, sebeplen, ya, ya o sebepleri sizlerin e, listelemelerinizi isteyeceğim.
Hı hı.
Ya mesela şey yapın. Ben bu makaleyi neden yazamıyorum? Tezi.
Hımm.
Şimdi ben kendimden örnek vereyim. E, tezi dört ayda yazabileceğimi gördüm ya da daha kısa sürede.
Hı hı.
Ama bir makaleyi bir senede yazamadığımı da biliyorum.
Hı hı.
Yani mesela tez daha büyük bir şeymiş gibi görünür ya.
Şunu fark ettim, kendi üstümde yaptığım e, gözlemlemelere dayanarak ve okuduğum şeylere dayanarak. Eğer e, nerede takıldığınızı biliyorsanız onu çözüm bulabiliyorsunuz.
Hmm. Bunun farkında olmak ilk başta gelen şey, çözüm.
Evet, farkındalık.
Evet, farkındalık.
Yani
Böyle Photoshop yeteneğim yok ama olsaydı burada bir çıkacaktı farkındalık yani.
<laughs> şimdi şey yapacaksınız arkadaşlar. Ben bu makaleyi niye, neden başlayamıyorum?
Hı hı.
Şimdi hemen orada size ilk önereceğim şey, eğer bilginiz azsa, mesela öyle düşünebilirsiniz. Hemen araştırmalarınızı yapacaksınız. Şimdi şöyle, bilemediğiniz şeyi araştıramazsınız.
Hı hı.
Ama en azından arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Ya da onlara şunu söyleyebilirsiniz. Ben bir makale yazacağım. İşte e, makalemin research question'ı şöyle belirledim.
Hı hı.
Araştırma sorusunu şöyle belirledim.
Araştırma sorusu.
E, sonra şuradan bağlayacağım. Şu metotta şu sonuç, sonuçla bağlayacağım. Sence eksik var mı? Gibi önce arkadaşınıza çok da yani resmi olmayan bir sunum yapın mesela.
Hmm.
Son, evet.
Farkına varın olayın.
Çünkü siz zaten ya arkadaşınıza yapamıyorsanız evde kendi kendinize sunum yapın. Ya beş dakikalık bir şey. Şu, şu önceki araştırmalar bunu buldu. Şu noktada eksik var. Biz bu araştırmada bu eksiği tamamladık. Sonuçlarımız bunu çıktı. Gelecek içinde e, e, araştırmacılara şu noktayı kontrol ederek daha iyi bir çalışma yapmalarını öneriyoruz gibi.
Hı hı. Ya burada ilk önceliğimiz o zaman bu belirsizlik bizim bu sıkıntıya soktuğu için bu belirsizliği ortadan kaldırmak üzere gerçekten ne yapmaya çalıştığımızı bir ortaya koymak, değil mi hocam?
Bakın beş cümle. Evet. Evet. Evet.
Süper.
Bir de e, burada ikinci noktayı söyleyelim. Bununla ilintili olarak öz eleştiri.
Hı hı.
Şimdi benim bir kere bir arkadaşım gelmişti. Tez yazma aşamasında, tezi savunma aşamasında. Ya bana çok saçma soru sordular, işte sinir oldum falan dedi. Ben de dedim ki, şöyle düşün dedim. Aa, ileride sen doktor olacaksın ya. Saçma soru olur mu? Bu soruları cevaplayamıyorsan demek ki senin eksiğin var. Öyle düşün dedim. Koskoca doktor oluyorsun. Şimdi o arkadaşım şeydi böyle hani bana zor soru soruyorlar, beni sevmiyorlar gibisinden.
Hı hı.
Bunu düşünmeyin. Yani eğer siz bir şey yazamıyorsanız belki de teknik olarak sizde de bir problem olabilir. Yani kendimize öz eleştiri de yapmalıyız.
Evet, kendimize farkında olmamız gerekiyor.
Evet, yine yani belki o ara iyi yazamıyoruz.
Bir diğer unsurumuz da bu.
Mesela doğru kelimeleri bulamıyoruz İngilizce yazıyorsak.
Hı hı.
Belki o zaman yardım alabiliriz. Veya halihazırda belki araştırma yaptığınız konuyu gerçekten iyi bilmiyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Bu olabiliyor da yani e, bazen grup sayısı arttıkça e, verilen e, o mesajı bile anlayamayabiliyoruz.
Çok doğal.
Yani bu çok normal bir şey. Dolayısıyla ama bunun dozunu ayarlayarak, yani böyle kendinizi de ben çok kötüyüm demeden eksiğinizi bir bulmaya çalışın.
Hı hı.
Onu düşünün bir de. Son olarak da yani tez yazma aşamasına geldik artık.
Tamam.
Diyelim ki sebeplerini bulduk.
Kendimize farkındalığımıza vardık.
Evet.
<chuckles>
Orada şey var arkadaşlar. Şimdi bazı döngüler var. Şu anda e, sosyal medyayı çok kullandığımız için Ve bütün işlerimiz bilgisayar başında olduğu için e, işimiz çok zor. Çok sıkıcı bir iş yapmaya çalışacağız, yazma işi. Bazıları için çok güzel ama genel insanların çok, çoğunluk için zor ve sıkıcı bir iş.
Hı hı.
Ee, çok sıkıcı iş mi yoksa bizim orada dikkatimizi dağıtacak güzel YouTube videoları mı? Ee, yeni makale okumak mı? İşte deney yapmak mı? Ben mesela analiz yapmayı çok seviyorum. Analiz yapmak mı? Böyle düşününce dikkatimizi çok çabuk kaybedebiliyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir örnek vereceğim size. Mesela siz gelen bir mesaja okey diye cevap verseniz bile yapılan çalışmalar gösteriyor ki böyle cep telefonu çıkarıp okey diye cevap yazanların yüzde yetmişi eski işine geri dönemiyor.
Bir anda o zihinsel kopma o ortamdan çok fena sizi
Evet. Yani o dikkatinizi azıcık, bakın bir okey yazmak atıyorum otuz saniyenizi almıyor.
Hı hı.
Ama otuz saniye siz zaten yapmak istemediğiniz bir işi yapıyorsanız otuz saniye size daha çok şeye patlayacak. Dolayısıyla oraya şöyle oturacaksınız tez başına. Bu benim bu süreçte zaten yapmam gereken şeylerden biri.
Hı hı.
Bütün doktorlar, bütün profesörler bu süreçlerden geçti.
Evet.
Bu işin kaçınılmaz yanı. Ben burada bunu kendime bir e, test olarak göreyim. Bunun altından nasıl kalkacağım? Bunu yaparken de kendime en az çileyle yapmalıyım.
Hı hı.
Dikkat faktörü, yani dikkatinizi bozan etmenleri öncelikle azaltacaksınız.
Evet, bir uzaklaştırmak gerekiyor en azından oturacağınız zaman.
Sosyal medyayı azaltın. İkinci nokta, çalışma saatlerinizi belirleyin.
Hı.
Ben şöyle bir taktik kullanıyorum mesela. Sabah sekizde başlıyorum. Ee, akşam beşe kadar.
Hı hı.
Yani beş ya da beş buçuk diyelim. Beş buçuktan sonra uğraşmamaya çalışıyorum. Ee, böyle olunca e, zamanı sınırlamak şey gibi düşüneceksiniz. Trafik ışığında, ben hep şu örneği kullanıyorum, onu örnek vereceğim.
Hı hı.
Trafik ışığında herkes aynı anda geçmek istiyor değil mi?
Evet.
Ama öyle bir sistem olsaydı çok kazamız olurdu.
Hı hı.
E, ne var? Stop sinyali var. Trafik ışıkları var.
Evet, duralım. Hı hı.
Dolayısıyla herkes ne zaman durması, ne zaman geçmesi gerektiğini biliyor.
Hımm, düzenlenmiş durumda, evet.
Aynı şekilde bizim de bilişsel sistemimize bunu söylememiz lazım. Örneğin siz şey derseniz ben beşe kadar bu işi bitirmeliyim. Eğer biraz daha düzenli yapınız varsa hani o teslim tarihinin öncesi stres olur ya insan.
Hı hı.
Günün içerisinde de sekiz ile beş arası çalışmam gerekiyor derseniz işte beşten ya on iki buçukta mesela e, telefonda zaman geçirirken Allah beşe kadar bu işi bitirmem lazım diyeceksiniz mesela.
Hımm. Zihinsel olarak kendinize bir zaman skalası koyarsanız, evet, bu sizi birazcık daha verimli hale getirecek.
Teslim tarihi, evet. Bunu yapmak gerekiyor. Evet.
Belki yine senin bana söylemiş olduğun bir şeydi. Ben de uygulamaya çalışıyorum olabildiğince.
Hı hı.
Şey de çok büyük bir sıkıntı yaratabiliyor. Mesela oturuyorsunuz sürekli başına yazamıyorsunuz. Yani olmuyor. Oturuyorsunuz olmuyor. Bir çıkıp böyle bir etrafta dolanıp gelmek, değil mi?
Hı hı.
Bir kafanızı ufak bir süre, tabii bu gidip böyle saatlerce değil. Bir gidip kısa süre bir yürüyüş yapmak genel itibariyle çok işe yarayan bir şey.
<chuckles>
Hakikaten ben bunun çok fazla şeyini gördüm, faydasını gördüm. Ya çünkü oturuyorsunuz olmuyor, oturuyorsunuz olmuyor, yazamıyorsunuz, gelmiyor bir türlü o şey.
O çıkıp böyle on beş yirmi dakikalık, hadi belki bir yarım saatlik yürüyüş yapmak da çok faydalı olabilen bir şey.
O ona katılıyorum. Eğer ofiste mesela dışarıda, eee, çok soğuk havalarda bunu yapamayabilirsiniz ya da ne bileyim kampüste öyle bir ortam yoksa ben şeyde yapıyorum mesela, çok uykulu olduğumu hissediyorum bazen.
Hı hı.
Çay almak için mutfağa indiğimde o okulda, eee, beş kat aşağı iniyorum. beş kat yine yürü yu yukarıya yürüyerek çıkıyorum.
Hı hı.
O benim o anda dikkatimi arttırıyor.
Hı hı.
Daha iyi geliyor. Aaa, bununla beraber şikâyet konusuna girmek istiyorum. Çünkü uykusuzluktan da şikâyet edebilirsiniz o anda.
İşte, hı. Hı hı.
Ben kendi yine üstümde yaptığım çalışmalardan yola çıkarak kendi bireysel anekdotal, eee, deneylerimden, aaa, eğer ben şikâyet etme modundaysam o gün o gün yaratıcı şeyler yapamıyorum.
Hı. Hı.
Yani ya lanet olsun yine bu sıkıcı işle uğraşıyorum. Eee, ya bu ne ya, burada oturuyorum, yani kilo alacağım, vücudum bozuldu, <chuckles> ne işimiz var, gözlerim ağrıyor bilgisayar önünde diye söylenmeye başladığımda o an, eee, yaratıcı şeyler bulamıyorum.
<chuckles> Hı.
Mesela diyelim ki tartışma bölümünü yazıyorsunuz. Lanet olsun bu teze demeyeceksiniz. O an çalışma bölümünü yazarken kendinize biraz gaz, gaz vereceksiniz. Nasıl gaz vereceksiniz? Hayal edin arkadaşlar. Mesela bu şeyi, tartı, bu projeyi önemli insanlar önünde sunuyorsunuz.
Bitirdiğiniz. Evet, stresli bir başka anın daha hayaliyle.
Bitirdiniz. <chuckles> Hayır öyle değil.
<chuckles>
Ya mesela ben bu, ben bunu hayal etmeyi seviyorum.
Hı hı.
Şey diye düşünebilirsiniz. Ya düşünsene, iki yıl sonra bunu hatırlamayacağım bile.
Evet, bu anlar geçecek ve bitmiş bir tez elinizde olacak değil mi?
En güzel.
Bir mutluluk.
Hatırlıyor musun? Yani yüksek lisans tezini <chuckles> var mı?
Hatırla, şimdi <chuckles> hatırladığım bazı anlar var. <chuckles> Ama gene evet, o, o büyük acılardan kurtulup aklınıza geldi.
<chuckles> Ama acısını unuttun.
Ya, yapmışım deyip bir tatmin olduğunuz bir süreç bu. O anı düşünmek, bunların hepsinin bittiğini düşünmek de çok güzel bir motivasyon kaynağı hocamızın dediği gibi.
Evet, evet. Yani güzel şeyler.
Hı hı.
O an şikayet etme yerine ya bir te, bu tez de uzadı uzadı demeyin. Sizi o anda böyle gaza getiren insanlar olacak.
Hı hı.
Tezi daha da kötü söyletmek için. Onlara odaklanmayın, şeye odaklanın. Bir gün bu te, bir gün bu tezi
Test.
bitireceksiniz.
Hı hı.
Bugün bir gün bu tezi bitireceksiniz ve o zaman e, hiç hatırlamayacaksınız arkadaşlar.
Evet, sadece güzel. Ya bitirmiş olmanın keyfi o anda aklınıza gelmiş olacak. Böyle bir şey var. Bir de ba-, benim yine çok fazlasıyla, e, önerebileceğim şeylerden bir tanesi şu. Ya hani tabii ki çalışmak çok gerekiyor ama tüm bir dönemi full çalışmaya ayırdığınızda da bu verimsizlik getiriyor.
Hı hı. Aa.
Mutlaka bir spor yapmak o gün içerisinde belli oranda da olsa, belki o günde değil de haftada bir gününüzü en azından bir hobinize hala ayırmaya çalışmak önemli. Çünkü benim en çok verimsizlik yaşadığım şeylerden ve en büyük yaptığım hatalardan biri bu. Bir dönem ben sürekli çalışmaktan başka bir şey yapmıyordum. Ne spor var, ne hobim var, ne sosyal yaşantım var. Bu kesinlikle verimsizlik getiriyor beraberinde.
Hı hı.
O yüzden planlamanızı önceden düzgün bir şekilde yaparsanız, hocamızın dediği gibi saatlerinizi falan da ayarlayıp düzgün bir şeye getirirseniz bunun nedeni planlamaya çok daha verimli olacaktır tahminim tez yazma süreciniz.
Evet. Hı hı. Yani Katılıyorum bu noktaya. Şöyle, kendinize şöyle bir sistem, kendinizi bir kere iyice dinleyip şunu söyleyin. Bana ne iyi geliyor? Yürüyüş yapmak mı? Yoksa mola verdiğimde arkadaşlarla mı görüşmek?
Hı.
Yoksa annemle kahve içmek? Yoksa video mu izlemek?
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var ama. O seçtiğiniz, bizim akademisyenlerin de çok hobisi olmaz ya. O yüzden hobi kelimesini kullanmak istemiyorum.
Evet, olmuyor maalesef. Evet.
Ee, hobisi olanlara çok saygı duyuyoruz. Olmayanlara da.
Benim için çok üzücü bir konu biliyor musun? Hakikaten hobim yok yani.
<laughs>
Hakikaten üzüldüğüm bir şey ama neyse bakalım.
Neyse hocam, bu videodan sonra ona da el atacağız.
<laughs> bu, bu burada şey gibi oldu. Beni burada lütfen hocam bir psikolojik psikolog olarak burada bir <laughs> bana tedavi uygularsak.
<laughs> Tamam.
Evet.
<laughs> Şey yapmamız gerekiyor. Olabildiğince bizi pasifize etmeyecek eylemler yapmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi siz ben kafamı dinlemek için oturacağım, cips yiyeceğim, kola içeceğim ve e, YouTube videosu izleyeceğim derseniz o iyi olmayabilir.
Hı. Olmuyor değil mi? Evet, kesinlikle.
Tamam mı? Yani bunu eğer cuma günü çok çalıştığınız yaparsanız çok güzel, ben de yapıyorum. Ama mesela zaten pazartesi başladığınız işe onu yapamazsınız. Aksine vücudunuzun istemeyeceği, vücudunuza böyle ağır yükleneceğiniz şeyler yapın. Ağır dediğim mesela yürüyüş yapmayı sevmiyorsunuz.
Hı.
Yani e, gidebiliyorsanız spor salonunda ağırlık taşıyın. Mesela e, şey örneğini o yüzden veriyorum. E, merdivenleri aşağı herkes iniyor ama kimse yukarı çıkmıyor.
Hı hı.
Yani size işkence olacak bir şey yapın ki o an uyanmanız lazım.
Hı. Hı. Bu
Sisteminizin bir nefes alması gerekiyor.
böyle kendiniz aa bak evet ilginç oldu.
Evet, böyle bir zorlamanız lazım.
Benim o zaman tavsiye pek olmayabilir.
<laughs> Yok, o da güzel, o da güzel ama şey karaktere bağlı.
<laughs>
Ben ben kendime zorlayıcı şeyleri severim.
Hı hı, anladım. Ha, evet çok ilginç, ilginç bilmediğim bir şey.
Bazısı aynı yönde sever.
Evet, bu artık hangisini daha verimli hale getiriyorsa bunu deneyip yanılma yoluyla öğrenebilirsiniz diyelim.
Çünkü önemli olan şey gibi, çok kötü bir örnek vereceğim ama hamama gittiğinizde böyle derinizi sökerler, atarlar ya, böyle bir nefes alırsınız.
Hı hı. Hı hı.
Sizin de o an böyle sıkılmış bünyenize, artık böyle beyniniz çok çalıştı, yoruldu, desteğiniz az vesaire. Hem kendinizi şımartacak ama hem de kendinize o ölü deriyi kaldıracak bir şey yapmanız lazım.
Hı.
Nefes aldırmanız lazım.
Süper.
Onu yapmak lazım. Bir de bir şeye girmek istiyorum. Programlı çalışma olayında bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ben eskiden bayağı inek bir öğrenciydim. Ve çok yanlış çalıştığımı fark ettim arkadaşlar. Çok çalışmak çok yanlış bir şey. Ve çok çalışmakla beraber eğer inekleyip çalışmayı göze alırsanız yaratıcı olmuyorsunuz. Ben bunu gördüm.
Evet.
Ülkelerin çalışma stilleri de bize bunu gösteriyor. Sen de biliyorsundur Behçet Hocam. Ee, o yüzden şey diyeceksiniz. Ben en kısa sürede en yüksek verimi nasıl alırım? Bunu düşünürseniz hem kendi sağlığınız düzelecek hem de veriminiz artacak.
Evet.
Şey çok sıkıntı. O benim hala da çok fazlası yaptığım bir hata. Lütfen şey gibi anlaşılmasın, böyle o kadar gibi değil de. Ben çalışıyorum hakikaten. Oturup eşek gibi çalışıyorum ama sürekli çalışma bir mantığı yok.
Yok.
Belli bir süre sonra çok verimsiz hale geliyorsunuz. Mutlaka hayatınızda sosyalleşeceğiniz, işte hoşunuza giden etkinlikler, spor gibi etkinlikler mutlaka olması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi şekilde şu oluyor. Sürekli aynı şeyi yapmaktan siz heves sevseniz bile o işi belli bir süre sonra vücut yoruluyor, beyin yoruluyor ve verimliliğiniz kalmıyor. Ben son dönemlerde çok verimsiz çalışmaya başladım fark ediyorum mesela. Ve olabildiğince işte yürüyüşler yapmaya, e, tabii ki sağlık sorunları da başladı. <laughs> Yok bel fıtığıydı, o suydu, bu suydu derken boyun düzleşmesiydi. Her gün olabildiğince yürüyüşler yapmaya falan başladım. Ve bu yürüyüşlerin yaptığım gün içerisinde çok çalışmam gerekse bile, yani zamanım yokmuş gibi hissetsem bile çok daha verimli hale getirdiğini fark ettim beni. Dolayısıyla mutlaka o tezinizi yazarken de hani o yoğun döneminizde belli aralıklarla hocamız dediği gibi planlarınızı net bir şekilde yapın. Sorunun ne olduğunu farkında olun. O boş kağıdın karşısına geçerken <laughs> sizin yeteneklerinizin farkında olun ve mutlaka o planınızı yaptığınızda belli aralıklarda e, işte hocamız dediği gibi belki kendinizi yoracak, birazcık belki sizi rahatlatacak o spor gibi uğraşları da aralara serpiştirmeniz faydalı olacaktır.
Son bir şey ekleyelim, çok konuşmadıysak.
Hı hı.
Benim kendim, benim tezimi, doktora tezimi yazarken bir video izlemiştim. Bana etkisi bulmuştu. Sizinle onu da paylaşayım. Bir adam şey demişti. Her gün dört yüz kelime yazıyorum demişti tezim için.
Hmm.
Şimdi böyle şeyler var. Ben de kendime bazen challenge'lar yapıyorum. İşte otuz gün her gün eli, iki elim kanda da olsa oturup yarım saat, bir saat yazıyorum.
Hmm. Hı hı.
Ne oluyor biliyor musunuz? Ee, mesela bazı yazarlar da, işte Game of Thrones'un yazarı da sanırım öyle.
Hı hı.
Herkesin yazı yazma şeyi var, ta- tarzı var. Bazısı her gün oturmayı seviyor. Bazısı e, kampa gidiyor.
Hmm.
İnterneti vesaire kapatıp o kampta yazıyor. Herkesin bir tarzı var. Yani burada önemli olan e, sizin sürekli bir şekilde, yani mesela onu tezde kullanmayacaksınız ama her gün iki yüz kelime oturun yazın.
Kendi tarzı bu. Ben de o zaman son bir şey söyleyeyim. Öylece videomuzu kapatalım. Ee, bir de benim yaptığım taktiklerden biri. Oturuyorum ve yazamıyorum. Olmuyor yani. Yaz- <laughs> yazamıyorum. Yürüyorum olmuyor. İşte kendimi yoruyorum olmuyor. Bazen de şunu yapıyorum açıkçası. Kötü olduğunu bilsem de yazmak için kendimi zorluyorum.
Hah, evet. Yani.
Yani kötü ama yazıyorum abi. Giriş kısmını yazıyorum.
Evet.
Öyle ya da böyle. Ondan sonra da bir şey yazmış olmak sizi birazcık daha motive ediyor. Aa, yazmışım bir şeyler derken ilerliyorsunuz. Sonra dönüp düzeltiyorsunuz zaten. Düzeltmek çok daha kolay oluyor. O yüzden ne olursa olsun hocamızın da dediği gibi her gün bir şeyler kendinizi zorlayın.
Yazın.
Saçma da olsa ya kötü yazıyorum diye düşünseniz de yazın.
Evet.
Bu çok büyük bir ilerleme sağlayacak. Çok teşekkürler o zaman Ceylan Hocam.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgilendirme için.
<laughs>
Umut ediyoruz ki sizler için de faydalı olmuştur. Dolayısıyla size bir katkı sunar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Başarılar.